Milli Eğitim Bakanlığı'nca Türkiye genelinde 1.290.000 8. sınıf öğrencisi için ilk kez düzenlenen merkezi ortak sınav heyecanı başladı. Öğrenciler erkenden sınava girecekleri okullara geldi.
Çünkü biz 15 dakika içerisinde tekrar sizi diğer sınav için alacağız.
Heyecanlı mısın?
Çok hem de.
Çalıştın mı? Nasıl?
Çalıştım.
İlk defa böyle bir sınavla
Yoğun stres altında sınavlarına giren öğrenciler soruların zor olmadığını belirtirken yeni uygulanan sistem nedeniyle geç haberdar edildiklerini ve yeterince hazırlanamadıklarını kaydetti.
Evet, çalıştım ama daha çok şey olmadı yani. Ya oldu da şimdi heyecandan şey yaparım diye korkuyorum sınavda.
Çok çalıştım, hazır hissediyorum ama heyecandan kaybederim diye korkuyorum.
Bence çok iyi oldu, hani herkese bir tek 8. sınıftan yargılanacağız o yüzden.
Bence iyi oldu yani sınav sisteminin değişmesi bizler için çok iyi oldu.
Yani bu bizim için iyi olacak merkezi sınav bir bakıma. Çünkü ilk girdiğimizde deneme, ikinci girdiğimizde hani işte ise kendimizi daha hazır hissedeceğiz.
Öğrenciler ilk sınavın ardından verilen 30 dakikalık molayı aileleriyle geçirirken veliler sınav sırasında çocukları için dua etti.